Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Vozol'un eski modeliyle yeni modeli, yeni kasasının arasındaki farklara bakacaktık. VOZOL geçtiğimiz günlerde kendini yenileme sürecine girip yeni bir 10.000X serisinde bir değişime gitti. Gördüğünüz üzere ürünlerin kalıpları hemen hemen aynı duruyor. Üstten bakıldığında bir fark gözükmüyor. Şöyle sizin göremeyeceğiniz şekilde bir fark var mı diye baktığımda sadece şurada içe doğru bir oyukluk, içe doğru giden bir yol var. Sanki iki dağ arasında kalıyormuş gibi pırıldamadan belki görebilirsiniz. Onun dışında gözle görülür kısımlarda yüzeyinde herhangi bir farklılık yok. Sadece gördüğünüz gibi renklendirmede fırçalar daha net, daha büyük benekler, daha parlak şekilde gözümüze çarpıyor. Ön kısmına baktığımız zaman arasındaki farklar şöyle yan yana getirelim. VOZOL kendi yazısını yan taraftan silmiş ve aromayı da orta kısma çekmiş. Diğer tarafına baktığımızda hemen şuradaki turuncu yazımızı da silmiş oldu. Bu turuncu yazının kalınlığı ve rengi bizim sahteler arasında sahte olup olmadığını fark etmemize yarıyordu. Ama zaten kendini sürekli değiştiren bir ürün olduğundan dolayı kolay kolay hemen çakmalarının piyasaya çıkacağını düşünmüyorum. Arka kısmına baktığımızda hava deliği büyümüş. Gördüğünüz üzere daha geniş ve rahat bir hava alım yeri var. Onun dışında herhangi bir fark yok. Ön yüzüne baktığımızda da, hop çok pardon, ön yüzüne baktığımızda renklendirmeyi azaltmışlar. Yine içeri baskılı bir tasarım var. Aynı, sadece beyaz renkte doldurmuşlar gibi gözüküyor. Herhangi burada da bir farkı yok. Hemen bir buhar testine gidelim. Bakalım buharında bir farklılık var mıymış? Görmüş olalım.